İşçi Partisi Mersin İl Başkanlığı geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen ilk kurultayı sonrasında oluşan yeni yönetimini düzenlenen program ile kent basınına tanıttı.
Şükran Akal, İl Başkanı, Yılmaz Kabak, İl Sekreteri, Özdemir Köle, İl Saymanı, Nuray Özdemir Özkan, Yönetim Kurulu Üyesi, Muhammed Nural Emiroğlu, Yönetim Kurulu Üyesi, Yunus Altıkulaç, Yönetim Kurulu Üyesi, Can Cengiz, Yönetim Kurulu Üyesi.
Partisinin İl Yönetim Kurulu üyelerini kamuoyuna tanıtan İşçi Partisi Mersin İl Başkanı Şükran Akal haber ekibimize yaptığı açıklamada günümüz Türkiye'sinde dış güçlerin de etkisiyle üniter devletten kopma sürecinin yaşandığını öne sürdü ve Orta Doğu'daki gelişmelerinde bu duruma örnek gösterilebileceğini kaydetti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst yönetiminde yer alan bazı kişilerin de yaşanan bu sürece destek verdiğini vurgulayan Akal, CHP'nin tabanının bu kapsama girmediğini belirterek anlayışlarının doğru orantılı olması durumunda bir gün Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte hareket etmeyi umduğunu söyledi.
Biz biliyoruz ki bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst yönetimi bir yerde bunlarla birlikte hareket ediyor ama bir de altına bakın yani. Onu dolduran kişiler Atatürkçü. Umuyoruz ki bir gün hep birlikte olacağız.
Hükümetin PKK ile girdiği müzakere sürecinin ABD ve Avrupa Birliği merkezli olduğunu ve Türkiye'deki terör sorununun da bu kesimlerden kaynaklandığını belirten Akal, İşçi Partisi olarak devam eden yeni anayasa çalışmalarını protesto ettiklerini açıkladı.
Şimdi İşçi Partisi biliyor ki bu Amerika bunun başını çeken ülkedir. Avrupa Birliği onunla birlikte davranmaktadır. Çünkü bu onların çıkarına olan bir şeydir. PKK'nın da kurulması ondandır. Bugün Amerika ne derse o olacaktır.
Mersin'de faaliyet gösteren yerel yönetimlerin çalışmalarını da değerlendiren Akal, 1/100 binlik çevre planı konusunda da halkın yeterince bilgilendirilmediğini ve plan ile Adana ve Mersin'i içine alan bölgeye bir bölünmüşlüğün getirilmeye çalışıldığını ileri sürdü.
Bugün en önemli şey 1 bölü 100 binlik bir şey var, kent planlaması var Adana ve Mersin'i içeren. Onu hayata geçirmeye çalışıyorlar ve hiç kimsenin haberi yok. Kent konseyi diye bir şey yapmışlar. Kent konseyinde kaç kişi varsa onların haberi var. Evet. Yani böyle olmuyor tabii. Bu çok sakıncalı bir şey. Yani Türkiye'yi bölerken bir tarafta Adana'yı, Mersin'i de bölüyor. Tabii her tarafı bölecek yani. Kalkınma ajanslarıyla başlayan şey bugün Mersin'i ve Adana'yı da bölmeyi amaçlıyor.